Tam orada dikil. Gel. Az daha gel. Hazır mısın bebişim?
Evet.
Merhabalar arkadaşlar. Ayşe Hanım'la biz bugün müthiş bir kapışma yapıyoruz. Ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bu gördüğünüz elimdeki jelatinle ve bu bantlarla aracımızı aynalarından bağlayacağız. Ve aracı durduğu yerde vitesi boşalıp çekeceğiz Ayşe Hanım'la. Ayşe Hanım çok iddialı, iddialı on metre çekecekmiş. Çekeceğim mi on metre?
Evet.
on metre. Yollar, yollar çakıllı bak, asfalt yol yok.
on metre. on metre olmazsa beş metre olur.
Tamam. Ee, bakalım Ayşe Hanım mı daha uzağa çekecek, ben mi, ya da çekebilecek miyiz? Hazır mısın Ayşe Hanım? Başlayalım.
Evet.
Hadi başlıyoruz.
Denemeyince bilemeyiz.
Hadi. Ayşe Hanım gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Pekala Ayşe Hanım, çünkü freni indirmedim henüz. Hazır mısın?
Hazırım.
Çekecek mi?
Çekeceğim.
Kaç metre çekeceksin?
Beş.
Şimdi bak Ayşe Hanım, e, orası üç buçuk. Şuraya kadar çekersen şöyle çizelim. Şuraya kadar, tamam mı?
Evet.
beş metre burası. Şimdi ben el frenini indiriyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
on metreydi ama beş indirdim. Ben yine de kabul ediyorum. Çünkü arkadaşlar görüyorsunuz yol mıcırlı, zor olacak Ayşe Hanım'ın işi. Ayşe Hanım hazırsan ben araca geçip hemen vitesi indiriyorum. Seni ezmemek için de kendim de biniyorum. Beni de çekeceksin. Gördüğünüz gibi aracı aynalarından bağladık arkadaşlar. Jelatinle ve bantla, aynı zamanda koparsa diye kopmasını istiyoruz. İplikten de destek aldık. Halattan yani destek aldık. Biraz e, ince bir halat oldu ama umarım aynaları kırmadan, gördüğünüz gibi aynalara bağladık. Ayşe Hanım bu aracı çekip götürecek. Ayşe Hanım bekle. Şunu alayım da yukarıdan.
Tamam, sen el freni indirdiği vakit Ayşe Hanım hazır mısın de ben çekeceğim.
Bir dakika. Ayşe Hanım hazır mısın? Önce aracı boşa alalım arkadaşlar. Debriyajı bastım. Araç şu an boşta. El freni indiriyorum. Ayşe Hanım'a doğru tutayım kamerayı. İndir. Şöyle görelim el frenini. İndirdim. Ayşe Hanım çek. Vallahi gidiyor. Çek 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 gidiyor.
Dur ben ineyim. Burada bekleyeyim, hemen binerim yani seni falan çiğneyecek olursa. Araba üstüne gelirse kaç. Çek Ayşe Hanım. Hadi. Ha Ayşe Hanım. Helal kız. Helal. Çek çek çek, bir şey olmaz. Kendin altına düşme kayıpta. Çek Ayşe Hanım. Dur az direksiyon doğru diyeyim. Mıcıra girmesin.
Ellerim zaten. Sen telefonuna bak, telefonuna.
Oo direksiyon şey yapmış. Dur ha.
Telefonuna.
Telefonum arabanın üstünde düşerse o da ezilir. Bekle. Biraz direksiyon. Şöyle hafif kırayım da arkadaşlar. Araç çalışmazken de direksiyon dönmüyor. Kız vallahi ben yine çekiyorum, dur. Çek. Telefonumu alayım. Hadi. Ayt be, yiğidim benim be. <laughs> Deminki gibi çek. Kesiyor değil mi halat? Mıcırlı yolda çekiyor. Düşmek yok ha Ayşe Hanım, az kaldı. Beş metreye az kaldı Ayşe Hanım. Kız durma durma, az kaldı. Araç hareket edince. Beline sar, beline, ha koluna. Ellerine bir şey sar, beş sar. Dayan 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 git. Ben yardım etmiyorum. Yardım etmeyeceğim. İki buçuk metre kalmış. iki metre. Sar ipi ha. Ha. Ayşe Hanım başarabilecek mi dersiniz? Ama gerçekten eğlenceli bir spor. Hadi bebeğim. Yaparsın sen. Hadi bebeğim, başarırsın. Aynalarımı kırma. Aynalarımı kırma. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı Ayşe Hanım. Ve finişe doğru bir metre kaldı. Deminki gibi çek, deminki gibi. Onu karnına sar, karnına sar onu. Bence onu karnına sar, deminki gibi dön. Deminki gibi dön böyle asıl. İyi ki on metre dememişsin son anda.
Mesela der miyim ben? Ellerim acıyor.
Bak onu karnına koy.
İp yok dursa dur. İp, ip kalın olmuş olsa.
Bak şimdi. Tamam, onu karnına koy.
Dur sen dur, dur. Sen öyle mi? Sen bir bırak ya.
Karnım, karnım ağrıyor.
Karnım ağrıyor.
Böyle asılamam. Asılamam. Hadi. Dayan, bir metre kaldı. Bak yarışmayı kaybetme. beş metreyi tamamlarsan ben on metre bile çeksem seni kazandı sayacağım. Tamam mı?
Bir yakın bir yakın ha öyle ha. Yürü. Çek. Puh.
Sen bir dur. Sen insan konsantrasyonu bozuyorsun. Bir dur ya.
Puh. Beceremedin.
Kes sesini.
Puh.
Kes sesini.
Bir metre kaldı yük sana. Ya gel gel sırtını kessen olur. Hadi yürü dayan. Yo gidiyor. Araçta bir gariplik yok. Hadi çek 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 az kaldı ha. Vallahi çekersin, kendine biraz kıy. Zorla. Kız yarım metre kaldı, yarım bir metre bir metre. Çek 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 asıl. Kesse bile asıl. Belinden asıl, belinden. Asıl öyle ha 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 az kaldı hadi. Hadi. Ha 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 dayan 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 dayan. Çabuk, olacak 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 çabuk dayan. Çabuk hop tamam geçtin tamam. Hiç elimi değmiyorum arkadaşlar, ben buradayım. Tamam <laughs> gidiyor. <laughs> Ha Ayşe Hanım. on metre olacak az daha çek vallahi helal olsun. Sonradan sonra aracın önünde taş varmış çözülmüş. Çorum'a götürün beni. Tamam pilin bitti yeter. Pilin bitti. Ee, dört metre dokuz metre. dokuz metre ama on metre saydım be. Gel. Gel tamam. Kerem Usta'nın hanımı. Harika arkadaşlar. Yiğidim benim.
Öyle kolay değil vallahi. Buralarım da acıdı, ellerim de acıdı.
Halat ince arkadaşlar. Ben adama ince halatla çektiririm. Ellerini de kestiririm böyle işte. Her tarafını kesti, çekemedi. Neyse az direksiyon.
Daha çekemedim bir sürü çektim bile.
Çektin. Al çekime başla. Tut.
Hadi.
Ayaklarımı da görüyor musun? Tamam oradan dur. Bak sayıyorum. Ayaklarımı çek, ayaklarımı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş. Tamam mı?
Tamam.
Bura on beş metre. Bura on beş metre. on beş metre çekebilirsem yarışmayı ben kazanıyorum. Araç çekme challenge'ı on beş metre çekebilirsem ben kazanıyorum. Çekemezsem Ayşe Hanım kazanıyor. Ama Ayşe Hanım her halükarda kazandı. İncecik ipinle on metre çekmek her baba yiğidin harcı değil. Hayatım benim. Ayşe Hanım başlıyoruz. Oradan alın. Hazır mısın?
Evet hadi bayım.
Aynalardan.
Nereye gidiyor haber ver bana. Otlara neye girer?
Tabii ben arabayı alıştırdım ya.
<laughs>
Çekeyim bakın şimdi.
Arabayı ne yaptın arabayı?
Ben alıştırdım arabayı.
Araba çukura girdi, gelmiyor Ayşe Hanım.
Geli geli gel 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 gel.
Ellerimi kesti lan.
Kesti, benim de kestiydi.
Evet, şu senin şeyi bana verseydin.
Olmaz.
Neydi o? Kaza.
Olmaz, hadi yürü.
Anam vallahi durdu. Bir gelmiyor.
Geli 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 vallahi pek güzel gel.
Geliyor Allah.
Düşme düşme.
Kayıyorum kız. He. Geri gidiyor, gördün mü bak o yanlı yokuş. Vallahi geri gidiyor araba, görüyor musunuz mu?
E, bırak.
Vallahi haklıyım değil mi? Geri gidiyor.
<laughs> Evet geri gidiyor.
<laughs> O tarafı yokuş, lamba yokuş yukarı çektirtiyorum. Vay vicdansız.
Hadi hadi getir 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 getir.
Çekemem kız, yokuş yukarı gitmez.
İyi gel iyi gel hadi. Ha Kerem Usta zorla. Zorla zorla az kaldı. Az kaldı.
Oo, ellerim kesti.
Niye bana bağırıyordun ya, tüy yüzüne diyordun ya. Ne oldu?
Araba bu yanına çıkmış. Niye demiyor yokuşa?
Zorla. Zorla diye. Ben ne zorla desem sen de öyle zorla. Yokuşu düz oğlum bu işin.
Hazır mısın?
Evet.
Kollarımı kesti. Kapak çarpacak kız. Şey al, kapak çarpacak. Oldu mu on beş metre?
Oldu oldu hadi zorlayıp dökme hadi oldu.
<laughs> Şimdi biraz da boynumuna çekeceğim. Bakayım. Çeker misin? Hadi Ayşe Hanım bin de götüreyim seni. Polatlı'ya götüreyim hadi.
Bak bilirim bir yolda.
Ee, yeter ya, yoruldum. Gel bakayım, yaklaş. Şimdi söyle bakayım. Çeksene. Şimdi söyle bakayım, jelatin mi sağlanmış, biz mi sağlanmışız?
Biz sağlamamışız.
Yoksa aynalarım mı daha sağlanmış?
Aynalar da sağlam, biz de sağlamık ama.
İyi hadi. Arkadaşlar eğlenceli bir yarışmaydı Ayşe Hanım'la. Tabii ki Ayşe Hanım kazandı. Bir bayanın, hem de Ayşe Hanım gibi bir bayanın on metre çıplak ince halatla, çıplak elle bunu çekmesi. Hele bu çakıllı yolda. Asfalt değil burası, görüyorsunuz kum. Müthişti. Ayşe Hanımcığım alnından öpüyorum seni. Sen kazandın hayatım. Dile benden ne dilersen.
Canın sağlığı bir şeydir.
Akşam oldu bu arada, hava karardı. Kurtlar gelmeden gidelim. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.